Berkan da her zaman motivasyonla çünkü her zaman var aramızda.
Bir sürü Roblox'un karakterlerini göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan karakterleri var burada.
Ben şimdi Evrim'e teşekkür ediyorum. Mert'e sözü vereceğim.
Hem de çok, hem de dünya kadar var. Arkadaşlar bunlar Roblox'ta alınıyor.
Ya bir de ben Mert'in gerçekten yemek yemesini istiyorum.
Ben alamıyorum çünkü benim Robux'um yok. Benim Robux'um 13.
Keşke bizi tutmasaydı.
Değil mi?
Ya bu Robux'um yok.
Başta sizi tutacaktı.
Dönmek yok, dönmek yok.
O şey sizi tutmuş olabilirim.
Ama başka bir Robux
Çok mu üzüldüm?
Yemek yesin.
olursa
Gerçekten.
Çok mu üzüldüm bu konuya?
alırım ama Robux'um sıfır.
Gerçekten çok üzüldüm. Haksızlık olur. Ne olur yemek
Robux.
Ben öyle bir şey kabul etmiyorum.
yesin.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz nasıl Robux alınıyor?
Mert'cim, ben de kabul etmiyorum. Zaten ben de kabul etmiyorum, merak etme.
Sizde var mı arkadaşlar?
Hayır, Mert kazandı ben gitmeyi kabul etmiyorum.
Roblox oynayanları bana gösterin nasıl Roblox, nasıl bir tane Robux alıyoruz onu gösterin bana.
Kaybetmez. O akıllı bizi oynayacaktı. Dedim oyna bizi.
Ben bilmiyorum.
Duygusal etkenler mi şöyle söyleyeceğim Mert?
Bir kere hep gördüm kafa, panda.
Sami böyle arada bir şey yapayım diyorum.
Arkadaşlar onu izliyorsunuz.
Hani şu an yani
İzliyorsunuz panda.
Anladım.
%50-50 gördüğüm oyunlarda mesela öbür tarafa oynayayım diyorum.
Panda şöyle.
Biraz şu son 3 tatlı şeyi beni biraz cezbetti.
Pandayı izleyin. Onların Robux'u var.
Şeker alamıyorum bir haftadır. Zayıfladım, bir 5-6 pound
Benim yok.
Evet, evet.
7 pound.
Evet arkadaşlar.
O tatlı biraz kandırdı beni.
Şimdi arkadaşlar
Bir de Cemalcan, Ardahan'la Evrim o kadar ortaya çıktılar ki sahaya.
bak benimki karakterlerim bu. Benim karakterim bu.
Dedim yani büyük ihtimal alacaklar.
Ama burada yok.
Karşı tarafa da profesyonel bir voleybolcu bekledim ben sizden transferde.
Çünkü niye? Yok. Ne yapayım?
Nisa gelince ya dedim Evrim Nisa, Evrim daha iyidir diye düşündüm profesyonel olduğu için.
Olsun. Daha iyi Yani.
Yanlış verdim. Ondan sonra da baktım Ardahan olabilir dedi de Kerim.
Onu çok seviyorum ya.
Belki dedim hani bir dener bir şey olur, bir enerji verir falan olmadı.
Olsa şaşırım, şaşırım, şaşırım.
Zaten dakika 89'da futbola maça giren oyuncudan gol beklenmez. Sercan atıyor genelde 89'da ama yani genelde beklenmez diye düşünüyorum.
Bu da olsa bu. Hepsi olsa ben de zengin olurum amına koyayım.
İnşallah bir dahakine olur.
Sercan'ı şu an ayak tenisinde çok iyi anlıyorum.
Ha.
Sercan aynı duygular içerisindeyiz.
Oley be. Arkadaşlar var.
Sorun
Bla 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 bla.
Mert, öncelikle yani benim televizyonculuğuma inandığınızı biliyorum. Bu konuda sağ olun. Bu projenin içinde olmanız bile bu konuda ne kadar bize inandığınızı gösteriyor. Şimdi bir dahakine deyince sen şöyle açıklama yapman lazım.
Aa, bu neydi?
Benim seyircilerimi yaptığımız spor aktivitelerinde mutlu etmem gerekiyor.
Ya göremedim.
Onun için de oyunda bir rekabet olması gerekiyor.
Ama abi bak göremiyorum işte ya.
Yani senin olacağın bir voleybolcusun benim yayınlamam şu şartlarda mümkün değil.
Aha gördüm. Aha.
Yani gönül ister tabii ama biz bunu istersen çekip sana verebiliriz.
Ya, oy.
Dostlarına falan seyrettirebilirsin.
Bugün günümde olmamış olamaz mı mesela?
Bırak git.
Senin günün yok bence. Yani bazı insanların günü olmaz ya böyle. Sen yani günsüzlerdensin. Voleybol konusu. Bir kere şunu bir kere altını çizerek söylüyorum. Ben burada bir mizah yapıyoruz, şakalaşıyoruz ama hiçbirinizin voleybolla ilgili iddiası yok. O yüzden ben çok rahatım.
Çıkalım ya.
Yani benle parkura çıksanız hepiniz beni parkurda parçalarsınız.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Ben TikTok'a atacağım.
O yüzden hani şu anda Survivor yarışmasındaki iddialı yarışmacılarsınız.
Tamam mı? Bay bay.
Bu konu tamamen Survivor.